İslam kaynaklarında 570 ile 632 yılları arasında yaşamış olduğu yazan ve İslam'a göre son peygamber olan Muhammed'in adı Kur'an'da 4 kez geçer. Ayrıca Kur'an'da Muhammed adında bir sure de vardır. İsminin aslı Muhammad'dır. Muhammed veya Muhammad, İbranice Hamad, Arapça Hamd kökünden türemiştir ve çok övülen, arzu edilen gibi anlamlara gelir. Tevrat'ta Danyal peygamber için Hamudovt yazar, yani o da bir Muhammad'dır. Çok sevilen, övülendir. Aynı şekilde milattan sonra 523'e tarihlenen Necran'daki bir kaya metninde bir Yahudi liderden Muhammad diye bahsedilir. Yani Muhammed aslında bir isim değil, sıfattır, ünvandır. Tıpkı şehinşah veya kral gibi bir statü göstergesidir. Kanıt olarak Emevi sikkelerine ve 523'e tarihlenen kaya metnine bakmak yeterlidir. Bunlara İslam peygamberinin hayatına özet olarak baktıktan sonra son kısımda göz atacağız. Kur'an'da Muhammed'in hayatı hakkında pek detay yoktur. Bu yüzden hayatı klasik İslam kaynaklarında, yani hadis ve rivayet gibi Kur'an dışı yazınlarda anlatılmaktadır. Bunlardan en önemlileri 8. yüzyıl ortalarında İbn İshak'ın yazdığı ve Siretü İbn İshak olarak da bilinen Kitabül Megazi ve onu kaynak alarak İbn Hişam'ın yazdığı Hz. Muhammed'in hayatı, Buhari ve Müslim'in yazdığı hadis külliyatlarıdır. Muhammed, babası Abdullah'ın ölümünden sonra doğar. Kimi rivayetlere göre Muhammed'in dedesi Abdülmuttalib, bebek Muhammed'i kucağına alıp Kabe'nin içindeki Hubel'in huzuruna götürerek kurban kesmiştir. Muhammed, 8 yaşına kadar büyük babası Abdülmuttalib'in, daha sonra onun ölümüyle amcası Ebu Talib'in yanında yaşar. Mekke'de ticaret yaparken, yaklaşık olarak 595 yılında zengin bir dul olan Hatice ile evlenir. Hatice, ona genç yaşta ölen 2 erkek ve 4 kız çocuk doğurur. Kızların en bilineni, kuzeni Ali ile evlendirdiği Fatma'dır. Hatice, 619 yılında ölene kadar Muhammed tek eşlidir. Klasik İslam kaynaklarındaki anlatıya göre, Muhammed, Kabe çevresine kurulan bir ticaret merkezi olan Mekke'deki Beni Haşim, yani Haşimoğulları kabilesindendir. Bu kabile, bölgedeki en güçlü kabile olan Kureyş'in soyundan gelir. Yani Muhammed aynı zamanda bir Kureyşlidir.
Güçlü tüccarlar şehirdeki ticareti tekellerine aldıkları için şehrin zenginliğinin büyük kısmı birkaç kişinin elindedir. Bu yüzden kabile dayanışması bozulmaya başlar. 610 yılı dolaylarında 40 yaşında olan Muhammed, Mekke'nin yaklaşık 6 kilometre dışındaki Hira mağarasında inzivaya çekilmişken ilk vahyini alır. Cebrail adlı melek oku der. Fakat bu anlatılarda bir sorun var. Çünkü henüz inmiş bir kitap yok, yazılmış bir sayfa yok. O halde Muhammed neyi okusun? Cebrail daha ilk kez geliyor ve ilk ayeti getiriyor. İlk kez vahiy getirdiği birine oku diyemez çünkü okuyacak sözler almamıştır ve elinde yazılı bir kitap veya sayfa yoktur. Buradaki sözcük, yani ikra, oku değil, tekrar et veya söyle demektir. Dolayısıyla Cebrail'in ilk ayetleri söylemesi ve Muhammed'e tekrar et demesi daha doğrudur. Mantıklı olan da budur. Gelin görün ki, her fırsatta mucize yaratmak isteyen İslam yazarları, ürettikleri anlatılar ile Muhammed'i okuma yazma bilmeyen birine, Cebrail'i de onu sıka sıka okumaya zorlayan iş bilmez bir meleğe indirgemişler. Peygamberliğe başlayan Muhammed, halka açık vaazlar vermeye başlar. Sonraları Mekke halkını Kabe'nin tek Rabbi diyeceği Allah'a ibadet etmeye çağırır. Kabe, çok önceden beri birçok halk için kutsal olan ve içinde tanrılarının imgeleri olan bir yapıdır. Muhammed'in vaazları temelde dini olsa da, Mekke'nin zengin tüccarlarının inanç, davranış ve tutumlarına yönelik eleştiriler de içerir. 619 yılı dolaylarında eşi Hatice ve amcası Ebu Talib'in ölümleriyle Muhammed, aşiretinin korumasını kaybeder. 620 yılında Medine, eski adıyla Yesrib'deki aşiretlerle görüşmeler yapmaya başlar ve kimi takipçileriyle birlikte 622'de oraya hicret eder. Medine'ye gittikten sonra konumunu sağlamlaştırmaya koyulur. Toplumsal yaşamın odak noktası ve baş mescit olacak yeni bir yapıyı, Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirir. Kutsal buyruklar alan bir adam olarak, farklı ve birbiriyle çekişen gruplardan birleşik bir topluluk oluşturmaya uğraşır. Bir dizi anlaşmayı içeren Medine Sözleşmesi ile hem anlaşmazlıkların hakemi olur hem de peygamberlik rolünü resmileştirir. İlk başlarda Medine'deki Yahudi kabileler ile yakınlık kurmaya çalışsa da ilişkiler giderek gerginleşir. Çünkü Muhammed'in peygamber olduğuna inanmazlar. 624 yılında Ebu Süfyan idaresindeki büyük bir ticaret kervanı Suriye'ye gider. Muhammed, adamları ile birlikte bu malları yağmalamak isteyince Bedir Muharebesi gerçekleşir. Müslümanların kazanmasıyla Şam ticaret yolu Muhammed'in eline geçer ve güç kazanmasını sağlar.
İntikam isteyen Ebu Süfyan, Mekkeli paganlardan oluşan ordusuyla 625 yılında Medine'ye doğru ilerlemeye başlar. Amcası Abbas'ın Mekke ordusu hakkında önceden uyardığı Muhammed, adamlarını çarpışmaya hazırlar. Uhud Dağı eteklerinde gerçekleşen savaşı Müslümanlar kaybeder ve Muhammed yaralanır. Muhammed, 2 yıl sonra 627'de gerçekleşen Hendek Savaşı'nı kazandıktan sonra 630'da Mekke'yi kuşatıp ele geçirir. Böylece birçok insan toplu halde Müslüman olur. 632 yılında Medine'den Mekke'ye ilk ve son haccını yapar. Medine'ye geri döndükten sonra ölür. Yerine kimin geçeceği hakkında bir düzenleme yapmadığı için ölümü Müslümanlar arasında krize neden olur. Kimin lider olacağı konusundaki anlaşmazlık, Sünni ve Şii bölünmesiyle sonuçlanır. Emeviler, son dönemlerine kadar Hristiyanlardı. 7. yüzyıla kadar kullanılan Emevi sikkelerinde MHMD harflerinin Hristiyan haçı veya Zerdüştlerin ateş sunakları ile birlikte kullanıldığı görülür. Bismillah yazılı sikkeleri ise haç sembolleri süsler. Bismillah demekte bir sorun yok, çünkü Arapçada ilah veya ellah, Tanrı demek. Haliyle Bismillah, Tanrı'nın adıyla demek. Hemen birkaç sikkeye bakalım. 647-658 aralığında Filistin'de basılan sikkenin bir yüzünde haç, diğer yüzünde paranın 40 numus değerinde olduğunu gösteren M harfinin altında MHMD harfleri yer alır. 686-87 yıllarına ait bir sikkenin ön yüzünde asa tutan kişinin bir yanında haç, diğer yanında MHMD yazısı vardır. Yani Muhammed yazar. Buradaki kişi bir aziz veya kral olabilir. Paranın arka yüzünde onun değerini gösteren büyük harfin altında yine Arapça harflerle Muhammed yazar. Yani Muhammed veya Mahmet yazıları var. İslam'a dair en ufak bir motif yok. Hristiyan Arapların paralarına, tekrar dünyaya geleceğine inandıkları İsa'ya atıfta bulunmak için Muhammed, yani çok övülen, arzu edilen, beklenen, yazmış olmaları güçlü bir olasılıktır. Oldukça geç bir döneme kadar Muhammed adının geçtiği İslami motifli bir sikke görmek mümkün değildir. Muhammed'den İslam'a biraz daha yakın söylem veya motiflerle bahsedildiğini ilk kez 686'da Abdülmelik'in tahta çıkışından bir yıl sonra Bişapur valisi Abdülmelik bin Abdullah bin Amir'in bastırdığı ve Zerdüştlerin ateş sunaklarının resmedildiği gümüş sikkede görüyoruz. Sonrasında basılan ve Muhammed adı geçen birçok sikkede yine Zerdüştlerin ateş sunakları yer almış.
Ayrıca ilginçtir ki, 686'dan önce basılan bazı sikkelerde Muhammed adını göremediğimiz gibi sikke üzerleri haç sembolleri ve beraberindeki Bismillah sözüyle süslenmiş. Kimileri bu tarz sikkeler hakkında akıl almaz bahaneler üretiyorlar. Kullandıkları bahaneler artık oldukça gelişmiş olan İslam devletini kendi parasını basmaktan aciz konuma düşürüyor. Kimi iddialar ise İslam devletinin Abdülmelik gelip değiştirene kadar yaklaşık 70 yıl boyunca İslami öğretileri görmezden geldikleri gibi gülünç bir sonuç doğuruyor. Şimdi de Muhammed sözcüğünün bir ünvan olduğunu tekrar görebilmek adına İslam'ın anlattığı Muhammed'den çok öncesine tarihlenen bir kaya metnine bakalım. Temmuz 523'te Necran'daki bir kaya üzerine şöyle yazılmış. Göklerin ve yerin sahibi olan Tanrı, tüm kabilelerin kralı Yusuf Asar Yatar'ı ve generalleri kutsasın. Bu metin, göklerin ve yerin korunması ve ona zarar verip alçaltacak insanlara karşı korunması içindi. Yüce Rahman'an onu alçalacak olanlardan korusun. Bu yazıt, Hadyatlı Temim tarafından Muhammed ile Yahudilerin efendisi Rahmanan adına yerleştirildi. Tekrar dikkat son cümlede, Yahudilerin tanrısı Rahmanan ile Muhammed adına yazıyor. Muhammed çok övülen, arzu edilen gibi anlamlara gelen bir sıfattır. Tıpkı Tevrat'taki Danyal gibi, o da bir Muhammed'dir. Arapçada, çok sonraları ortaya çıkan, şedde ve hareke gibi işaretler ile, şu harf iki kez tekrarlanacak, şu harf uzun okunacak gibi talimatlar getirilmiş, böylece Muhammed sıfatı Muhammed'e dönüşmüştür.